Herkese merhaba. Sonbahar artık güzel renkleri ve soğuk havasıyla kendini hissettirmeye başladı. Ve tabii ki bu soğuk havalarda arkadaşlarımızla uzun sohbetler ettiğimiz akşam yemekleri de evlere taşındı. Bu akşam yemeklerine sonbaharın eşsiz renklerini gelin birlikte taşıyalım. Doğanın büründüğü pastel tonlarını soframızda yapacağımız minik dokunuşlar ile gösterebiliriz. Pastel tonlarda peçeteler, sofra örtüleri, kurumuş bitki dalları, yapraklar, dekoratif bal kabakları ve kozalaklar sofralarımıza eşsiz bir hava katacaktır. Fakat bugün ben pastel tonlar değil de daha çok enerjisi yüksek turuncular, yeşiller ve bordolar kullanmak istedim. Çünkü zaten sonbaharda enerjimizin biraz daha düştüğü günler, bunu renklerle yukarıya taşımak istedim. Soğuk akşamların sıcak sofralarında sevdiklerinizle birlikte güzel vakit geçirmeniz dileğiyle. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.